Nasır geldiğinde ne olacak Sparz?
Çok üzücü olur bizim için açıkçası. Yani tahmin bile edemiyorum. Umarım öyle bir durumla karşı karşıya kalmayız.
Diye bir yorum geldi ve sorular için sizdeyim.
Şöyle ya bugün çok dominant gözüktünüz. Hakikaten de yani oyunun içerisi de zaten o şekilde ilerledi. Arada böyle birkaç tane daha maçınız vardı aslında. Özellikle kadro değişiminden sonra. Ama bunun bazılarına mesela maçı kapatamadınız. O niye oldu? Niye kapatamadınız? Çünkü ya artık biraz şeye de bakmak lazım. Evet, son maça geldiniz artık, yani bir maç kaldı önünüzde playoff'a girebilmek için. Belki de giremeyeceksiniz ama bu veya girebileceksiniz diğer takımların da durumuna göre ama en azından ilerleyen zamanlarda veya kalırsanız playoff'ta bunun bir çözümü olması lazım. Niye kapatamadınız o maçları da bugün kapatabildiniz sence?
Yani açıkçası kapatamadığımız maçlar, ben bir IV maçını hatırlıyorum bu kadro değişikliğinden sonra. Gerçekten benim için de çok mental anlamda zor bir maçtı o maçı kaybettiğimiz için. Bayağı üzülmüştük. Yani onu ben açıkçası kadro değişikliğine ve iletişime bağlıyorum. Yani zamanla birbirimize alıştıkça, uyumumuzu da ilerlettikçe bu tarz öne geçtiğimiz maçları aynı bu maçta yaptığımız gibi daha hızlı kapatabileceğimizi düşünüyorum diyeyim.
Peki bir tane daha sorayım. Bir çoklu tiebreak ihtimaliniz hala var. Yani az önce hani şeyden bahsettim. Hani Nasır'ın 10 gelmesi durumunda hiç olmaması ihtimali de var ama hala çoklu tiebreak ihtimaliniz de var. Yani 9'da bir gruplaşma olması durumu da var. Orada en gözünüze kestirdiğiniz takım hangisi? Ya biz bunları kesin aşağı indiririz. Bunlarla karşılaşırsak playoff'a gireriz dediğin takım hangisi?
Yani umarım öyle bir tiebreak şansımız olur. Dediğiniz gibi Nasır veya başka bir takım 10 galibiyetle gelmez yarın. Öyle bir şansımız olduğunda bence yani diğer bütün takımlara karşı üstün geleceğimizi düşünüyorum ben. Bir tık böyle Five Ronin iyi gözüküyor. Gerçekten haklarını vermek lazım. Ama onun dışında diğer takımlara karşı bayağı üstün oynayacağımızı düşünüyorum ben.
Teşekkür ederim Sparz.
Pekala, vakit ayırdığın için çok teşekkürler Sparz.
Rica ederim.
Kendine çok iyi bak. Biz de bununla beraber MVP ekranına geçiş yapalım.